Ortaköy'e geldiniz. Allah belamızı verdi yani.
Kardeş ne yap biliyor musun? Sen ne yap biliyor musun? Menüyü siktir et. Menüyü
Eğer ruhlarımızı ortaya koyacaksak, senin ruhun ve benim ruhum ortaya gelecekse Allah...
Dünya güzeli, dünya güzeli. Ben öyle herkes göremiyor tabii, ben görüyorum. Müthiş güzel, çok güzel böyle zeytin yeşili gözleri.
Kalksana ulan babamın koltuğundan.
Çok güzelim.
Ya kafa yapıyor imamı kitabın ya.
Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek.
Hadi şerefe. Şeref de gelsin, o da içsin. Gelmeyecek mi?
Selamun aleyküm.
Selamun aleyküm.
Sen neye baktın? Bakıyorum öyle, karar veremedim. Neye bakıyorsun lan? Kurabiye var, simit var.
Ölümsüz hayaletler gibi karşında durur.
Nereden bulacağım ben peki parayı?
Beni ilgilendirmiyor. Nereden bulursan bul.
Hırsızlık mı yapayım?
Çıkın gidin buradan. Döve.
One, two, three, four.
Ali abi seni dayım sordu.
Hangi dayım?
İstanbul'dayım.
Çocuk seni paralar.
Sen neye baktın? Bakıyorum öyle, karar veremedim. Neye bakıyorsun lan? Kurabiye var, simit var. Neye?
Ne oldu amca? Ne oldu? İngiltere'ye giyemez miyim? Yanımda payam var amca. Payam.
Basma basma. Basma, al kırdım kırdım.
Canlı yayın burası televizyon sevgili seyirciler. Canlı yayında ayı...
Eğer eleştirecek bir durum varsa ben bir eleştirmeye başlarsam...
Hocam nasıl değerlendireceksiniz doksan dakikayı?
Tecavüz ettiler bize yani.
Defol lan it.
Re mi fa.
Dünya güzeli, dünya güzeli. Ben öyle herkes göremiyor tabii, ben görüyorum. Müthiş güzel, çok güzel böyle zeytin yeşili gözleri. Acayip.
Şah şah şah, dam dam dam, ar ar ar, şah damar, şah damar, ajdar.
Bana teyze, teyze, teyze dediler. Döndüm baktım resmen bana dediler. Daha dün herkese teyze diyordum.
Ah be, hiç haberin yok eş dost, biz gama düşeceğiz. Sen durma, oysa ki içeceğiz. Ah be, hiç haberin yok eş dost.
Alo, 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 alo.
Aşıksan vur saza, şoförsen bas gaza.
Bana teyze, teyze, teyze dediler. Döndüm baktım.
İdare edemem anne. İdare Ne oldu amca? Ne oldu? İngiltere'ye giyemez miyim? Yanımda payam var amca. Payam.
Everything. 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 But
Saçım şekil. Önümden çekil. Saçım şekil.
Yani şimdi ben girip sıçacağım, sonra sen girip benim pokumun üstüne sıçasan öyle mi?
Ne konuştun lan karıyla?
Kim? Karı benimle konuştu. Ankara'ya
İspanya.
Ha? Geç denizi.
Geçemem.
Niye?
E yüzme bilmiyorum, boğulurum hocam. <laughs> Yatışımda bir tuhaflık mı var?
Hem de babamın yatağında ha?
Bir mahsuru var mı?
Babamın yatağı!
Ben de ananın yatağı demedim ki.
Oğlum bu adamın asabını bozma, senin kafanı gözünü kırarım ha.
Lan! Sen deliysen ben de deliyim lan!
Neden dede, neden beni seçtin, neden ben?
Sen tam...
İstersen bana ukala ukala de, el üstünde tutulmazsam hep el kalırım.
Hocam şimdi ben şimdi size ana avrat burada küfür etsem, dönüp arkanıza gidecek misiniz hocam?
Ve tabii ki ben yıllardır bunun için eğittim kendimi.
İndir aşağı. İndi. Cimboma bindi. Cimbomdan indi.
Tosun, tosun.
İçimizdeki kötülükleri salalım. Salalım.
Yaz kızım. iki yüz torba çimento, yirmi kamyon çakıl, on beş tane kapı.
One, two, three, four.
Günaydın, sabah oldu.
Neredesin aşkım? Buradayım aşkım. Neredesin aşkım? Buradayım aşkım.
Çok güzelim be. Puh onun suratına.
Yuh diyorum, pes diyorum, yuh diyorum.
Sana ne benim boyumdan? Ben burada şov yapıyorum.
Sen beni boşuna hiç kalbinin oralara koyma. Kollarını bana sarma. Kalamam oralarda.
Senin dilin hakikaten çok uzun.
Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Gençlik
Kayık gelir uzaktan, dalgalara karışmış.
I love you, I love you, do you love me?
Yes I do.
Hindi kalabalığa girmiş, ne demiş?
Düşmanları bir çatır çatır çatlatarım münafıkları. Seviyor musun beni sen?
Şu anda yaşayan en...
Sana ne benim boyumdan? Ben burada
Hani erkek mi kalmış öyle namusuna sahip çıkacak erkeklerdi, ben göremedim.
Anne, bu kız dışarı çıkarsa... O kadar.
Başlatma ayıbına! Bağırttırıyorsun beni sabah sabah!
E bağırma sen de. Senden ötürü ne bağırıyorsun?
Sivas ellerini
terk ettin, bırakıp gittin, çok ayıp ettin, eyvallah şimdi.
Herkes öldürür sevdiğini ama...
Şimdi burada Deniz Hanım falan yoksa...
Kalk ayağa, ayağa kalk. Alıcı gözüyle bir bakayım.
Ben zaten Cem'i sormaya geldim ya. Cem burada mı? Hangi Cem? Oo.
Leyla, sev beni, sokma müşküle. Senin...
Anadolu'dan gelmişmiş. Biz nereden geldik la? Bizanslı mıyız biz? Şu sıfata bak.
Cimboma Trabzon'a Fener'e Bursa'ya koyacak bu.
Cıngıl cıngıl bellerine kurban oldum. Cıngıl cıngıl bellerine hayran oldum.
Fış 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 öneri, Christmas fış öneri, Christmas fış öneri.
Benim tepemin tasını attırma ulan!
Snyder gol! Allah'ım gol!
Kolaydı yani. Tabii ya, çalıştım. Gerekeni yaptım. Baktım. Evde baktım sadece. Attım hafızaya. Beyin bedava.
Elkan, anahtarlar koltuğun altında kalık ve nara.
Al dedi çocuklarını dedi, çocuklarını istiyorsan dedi, kendini dedi, al kendini dedi, git dedi, nerede kalırsan kal dedi bana.
Lazım mezar taşında öyle yazıyor.
Şabancığım, Sen anlarsın, ne ya bu?
Ne? Bu in... şey ya.
E, ne ya?
Bir hayvanın yağı.
Hangi hayvanın? Çektim tetiği birini alnından.
Of!
Ya, birini gözünden.
Yok ya.
Ya.
Allah Allah.
Üçüncüsünü de karnından vuruverdim.
Şaban!
Ne?
Buna ne denir?
Ne bileyim ben.
Cirit, cirit.
Ha, cirit.
Hadi at.
Niye, lazım değil mi? İspanya.
Ha? Geç denizi.
Geçeme.
Niye?
E yüzme bilmiyorum, boğulurum hocam. <laughs>
Hocam şimdi ben şimdi size ana avrat burada küfür etsem. Dönüp arkanıza gidecek misiniz hocam?
Gücüne güç katmaya geldi.
Ormanda ter olmaya geldim.
Kalk ayağa, ayağa kalk. Alıcı gözüyle bir bakayım.
Ay canım benim, sana var ya, sana orada ye, yerim.
Çok güzelim.
Peki anlatayım. Malı Arap Faik'ten alıyorduk. Karabük'te iki...
Dolsun, dolsun.
Benim iki yüz bin tane akrabam var. iki yüz bin tane bakın.
Sivas ellerinin hangi köyün?
Aman durma, durma, yandım durma varım.
Bırakın gelsin, gel hele gel gel. Gel hele gel. Gel.
Ay canım benim, sana var ya.
Sizin bir yeşil vadiniz varmış.
Evet efendim.
İşte o yeşil vadi iyidir. Lütfü de iyidir. <laughs>
Elmas, elmasım gitti, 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 gitti.
Evlilikleri de oyuncak gittiler. Bugün bu evleniyorlar, yarın boşanıyorlar. Bugün evleniyorlar.
Size sahip sesleniyorum, sahip çıkalım dedeye.
Nerede unutsun kalbimi acaba?
Şimdi ben buraya neden çıktım? Niçin çıktım? Nasıl çıktım? Bunu izaha gerek yok. Gördünüz, yürüdüm, çıktım. Ama...
Anadolu'dan gelmişmiş. Biz nereden geldik la? Bizanslı mıyız biz? Şu sıfata bak.
Şakir'e çay yok.
Ne demek Şakir?
Adını mı değiştirdin?
Sen bana nasıl Şakir dersin lan kelek?
Ne diyeyim? Mesela Mahmut mu diyeyim? Şakir.
Üzülmem buna, alıştım yıllar yılı ben yokluğuma.
Bin defa küfrettim beni ona verene, gerçekten pişmanım evlendiğime.
Benim iki yüz bin tane akrabam var. iki yüz bin tane bakın.
Zilime basıyorsun lan!
Zile bas!
O çocuk aklından geçiriyor. Benim de bir çikolatam olsa, benim de bir püskevittim olsa.
Ya benim Japoncam da çok iyi ha. Nihongo hanasırıttı. Aramako buramako.
Avatar'da bir ağaç vardır. Herkes ona bağlanır. Ondan enerji alır.
Beni dövdüler abi dediği zaman pezevenk...
Gaz fren şanzıman halin duman.
Ankara'nın bağlarda büklüm büklüm yollar. Ne
Ben aslında yoğum.
Ben zaten Cem'i sormaya geldim ya. Cem burada mı?
Hangi Cem?
O.
Şuradan geçiyordum.
Neredesin aşkım? Buradayım aşkım. Neredesin aşkım? Buradayım aşkım.
Avatar'da bir ağaç vardır. Herkes ona bağlanır. Ondan enerji alır. Büyük ağaç. İşte o ağaç benim.
Ne var lan? Çay yok, bok için.
Kan benim, damar benim, kan benim, damar benim. Başka bir şey yok.
Ne yapıyorsun lan sen?
Korkutunca geçer derler ya.
Hıçkırık lan o. Hıçkırık o.
Ortağım ya. Çok özlemişim seni ya. <laughs> Bir saat altmış dakikada ayrılık ortağım. Lan bir saat altmış dakika ne lan? İki saat desene şuna. Zamansız. Ya ortağım bir saat geçtikten sonra tamam mı? Dakika saydım. Hesap aynı.
Bak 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 pozlara bak. Triplere bak. Ne bakın? Ne bakın? Yamuk fönlü ne bakın?
Hocam içimde bir sıkıntı, bir stres, bir bunalım.
Senin içine cin girmiş evladım.
Vallahi şeytan kulağına kurşun hocam.
Ben...
Evlilikleri de oyuncak ettiler. Bugün bu evleniyorlar, yarın boşanıyorlar. Bugün evleniyorlar, yarın...
Neden dede, neden beni seçtin, neden ben?
Sivas ellerinin hangi köyün?
Yok. Oyalanıyorum. Sevgili yok, bir şey yok.
Dokundur. Elle. Dokundur. Elle.
Yanarım ben yanarım, ateşlere yürürüm, yanarım.
Aşıksan vur saza, şoförsen bas gaza.
Size sahip sesleniyorum, sahip çıkalım dedeye.
Artist mi? Ne artisti? Artist ne arar lan pazarda?
Ne var lan? Çay yok, bok için.
Ne vereyim abime? Ne vereceksin bana?
Sen ne konuşuyorsun lan değişik?
Şimdi burada Deniz Hanım falan yoksa siz...
Yaz kızım. iki yüz torba çimento, yirmi...
Hadi şerefe içelim. Arap sen... Kalksana ulan babamın koltuğundan. Kalksana ulan babamın koltuğundan.
Bana Sivas'ta acıların çocuğu derler. Anamdan emdiğim süte bile pul biber katardım biliyor musun?
Ha ama İstanbullu Metin'i bilemem. Acı yemek her yiğidin harcı değildir.
Ankara bebesiyim, her yerde çarpışırım ulan.
Happy birthday to you, happy.
Yaz kızım. iki yüz torba çimento, yirmi...
Şakir'e çay yok.
Ne demek Şakir?
Adını mı da...
Hadi şerefe içelim. Arap sen...
Defol lan it.
Eritirdi buzlar, zamansız esti bak ayrılığın rüzgarı, hani bizim sen.
Ne var lan?
Benim iki yüz bin tane akrabam var. iki yüz bin tane bakın. iki yüz bin tane.
Bin defa küfrettim beni ona verene. Gel.
Bir güzellik yapsana, gece benle kalsana.
Tina Turner gibi saçını kestirmiş, ruh hali dengesiz tabi salak. Ne bakın? Ne bakın?
Ne?